Kütahya'da boşanmalar azaldı. Boşanma sayısı iki bin on sekiz yılında dokuz yüz doksan dokuz iken iki bin on dokuz yılında yüzde altı virgül yedi azalarak dokuz yüz otuz iki olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu boşanma istatistiklerini açıkladı. Buna göre Kütahya boşanma sayısı en yüksek iller arasında Ege bölgesinde yedinci, Türkiye genelinde otuzuncu il konumunda yer alıyor. Kaba boşanma hızına bakılacak olursa Kütahya binde bir virgül altmış bir ile kaba boşanma hızı en yüksek olan iller arasında Ege bölgesinde sonuncu, Türkiye genelinde ise kırk beşinci sırada. Ege bölgesi iller arasında iki bin on dokuz yılında en çok boşanma İzmir'de gerçekleşirken en az boşanma ise Uşak'ta gerçekleşti. Kaba boşanma hızı en yüksek olan il İzmir'ken en düşük hıza sahip olan illerde Kütahya ve Afyonkarahisar oldu.